Merhaba, bugün Pico Pico Maker X oynayacağız. Ya da var. Arkadaşlar bu oyunun yani bu ilk videosu olduğu için sizden daha önce bahsetmiştim. Bu yüzden yaptığım haritaları göstereceğim. E, şunlar kendim bu yak. Bu ikinci yaptığım. Bu yak. Hiç oynamıyorsun. Kendisi gidiyor. En sondaki harika oldu ama en son yaptım. Bu birazcık basitti. Harika bir kendim bitirdi ve bütün payları falan hepsini alıyordu. Ee, üçüncü olarak şunu yaptım. Arka planı da ben ayarladım. <laughs> İşte altta bize e, alev topu gibi açan bir şey var ya. İşte onun canı çıkıyor altta. Çünkü dikenler geliyor ona doğru. Benim yaptığım haritada işte bu oldu. Bu da böyle göründüğüne bakmayın, gerçekten harika. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet. Müzik aklımdan çıkmıyor. E bu da tek adını vermedi dedi. Tek hamle bile seni yandırabiliyor. Adı da bu. Tek yalnız hata. Hilesi var ama kullanmayacağım. E şimdi bu hileyi siz öğrendiniz ama nerede olduğunu bulamayacaksınız. Bu da gerçekten çok zor bir bak yani. Sonunda öldüm. Ne kadar güzel. Ee, bunu ben değil abim yaptı. Gösteriyorum. Arka planı keşke değiştirseydi, ona göre müzik de değiştirdi. Ama arka planı ben değiştireceğim. Bir tane vardı, bu muydu? Yok, şuydu. Evet, bu şeyi de değiştiriyorum. Neyse bas. Bakın siz de oynayabilirsiniz. Bugün şöyle yan doğudan insanların yaptıklarını oynayacağım. Şöyle gidelim. Ee, oyun siz de oynayabilirsiniz. Bir sürü eşyalar falan. Vay vay vay. Üf. Oyunu siz de ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama bu oyunun ikinci versiyonu. Hani birinci versiyonu da var. Evet, bu da gerçekten bir e, felaket yaratıyor. E, ben bunu geçemeyeceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sürü kek ve neydi? Tolga Hopar kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim sonu geçmem lazım.
Şöyle mermili bir şey yapmış. Ama bitti. İyi geçti. Çok kolay. İyi. Mükemmel. Çok kolaydı. Bir tane daha çağıralım. Ya, melek kadın istiyor. Aa! Burada mermilerin üzerine basabiliyorsun. Ay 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 ay. E, öldüm ki ben. Aa. Neyse olmadı bu. Bu da history'den kendim bıyıklar var. Oynadığın haritalar burada var. Ben de bıyıkları arayacağım. Ona göre şey yapacağım. Ha, mesela biri bu. Bunu baskılı yapması ve sert demiş. Siz de sert diyebilirsiniz ve gerçekten çok güzel oldu. Olmuş yani. Oldu değil. Olmuş çünkü ben yapmadım. Ama bazı paraları almıyoruz. Sekiz parayı almıyoruz. Hemen sana öbürünü göstereyim. Tabi bulabilirsem o da. İh. İh. Uh. Yuh. Bu. Ama bu sıkıcı yani bana sıkıcı geldi. Bu ve öbürü var. Bu da böyle bir şey. Böyle yapmış. Bu arada bunda hareket edersen bütün döngü bozuluyor. Yani hiç hareket etmemen lazım. Ama ben tabii ki de hareket edeceğim. Çünkü ben kural dinleyeceğim. Bitti bitti ama bir parayı alamadım. Tı. Ya şeyi gösterecektim. Şunu göstermemiştim değil mi? Evet, bu. Dı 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 dı. Ama benimki daha güzel buna göre. Sertledim de yani insanlar burada yanda oradan bakarken görebilir, bulabilirler. Şunu bırak o. Evet. Öyle ve bol mermili. Her yerde mermi var. Eh, bu kolaymış. on saniyede bitti.
Yani bir de şunu göstereceğim. Bu Play'den yani oyunu size verdiklerinden var. Bu. Bu da bir yer ama ben bunu ilk başta abimle ben şey yaparak yani imkansız demiştik ve bundan bırakın yani hiç hareket etmemeyi öğrenmiştik. Ve bu da böyle bir şey yani. <laughs> Tabii bunun başka yolları da var yani. Yolu da var. Ben bildiğim bir tanesini göstereyim. Merve'ye binmeliydik. Biniyoruz Merve'ye. Buradan böyle yaydığı olmalı. Da Merve'ye biniyorum böyle olmuyor. Öyle yapılıyor da. Yes. Dostum. Şimdi verdikleri ne? Ee, bu çok kolay gözüküyor. Ay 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 ay. Ay kolay değilmiş. Tamam bu kolay. Bu ne? Ha. Sana bu imkansız yapmış. İmkansız değilmiş. <laughs> Çok zor yapmaz. Evet, bir yak daha ama para koymamış. Boy. Doink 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 doink. Ben kurallara uymayacağım baba. Neyse. Bunun yaptığı neye benziyor? Hiçbir şey. Bunun yaptığı hiçbir şeye benzemiyor. Benim imkansız diye bir şey yok. Dan gidiliyor yani. Ee, bu da çok kolayımsı. Aa, o kadar da değilmiş. Neyse. Aa, müzik favorim ama. Çok seviyorum. Ay. <laughs> Anahtarı alamadım.
Yine boink bu ah. Neyse yapılıyor ama yapılıyor. Tamam, bu da koyu çizmiş. Ama en sevdiğiniz bu oldu değil mi? Evet, buydu. En sevdiğiniz bu değil mi? Saatledim. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi sudan yani bu bırak yani bırak yapmadıklarımı geçelim. Ay, bak bak bunlardan birine değdiği an ilk an su oluyor. Bu. Buna biniyorsun yani öyle olmuyor. Öyle, öyle bileyim. Ama bak şöyle oluyor. Ben hareket ettiğim için bu oluyor. Bu yüzden yani bu da söyleyeyim su potansiyeli yani potansiyeli lavlayı söylüyor. Ben uzun burnuzda da kullanırım. Boşa koy. Aa, aa, çok yastı ya. Aa, sonunda. Aa, za. Aa, aa, aa. Tamam tamam yaptım aldım. Tamam bitti ya, bitti. Bitti. Evet. Kolaydı yani, biraz kolay. Bu da e, şunun yani bak bunu aldığın ilk an hopluyorsun ya. E, I. Yani buna değdiğin için şey yapabiliyorsun. Arkadaşlar bay bay, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.